Çilingir Merkezi'nden herkese merhabalar. Ben Ümit Usta. Bugün Maltepe Cevizli'deyiz. Yine ibretlik bir bina kapımızla birlikteyiz. Kapımızın hikayesini şöyle anlatayım size. Kapı taşınmalar, yanlış kullanım, sürekli açık bırakmalar sonucu önce hidroliği bozuluyor. Hidrolik bozulduktan sonra bir süre sonra kapı dan dan diye sert bir şekilde kapanmaya başlıyor. Sertçe kapanınca karşılık sallanmaya başlıyor. Karşılık sallanınca arada basaç mekanizmamız sabit bir yerde durmadığı için, kapı sürekli sallandığı için ve sertçe kapandığı için bir süre sonra basaç mekanizmamız da bozuluyor ve kapı artık kullanılamaz hale geliyor. Açıldığı zaman kapanmıyor, açık kalıyor. Kapandığı zaman otomatiğe basıyorsunuz, açılmıyor. Şimdi Tolga Ustam'ın sihirli elleriyle kapımız ilk günkü gibi sapasağlam çalışmaya başlayacak inşallah. Hadi izleyelim. Evet, işlemlerimizi tamamladık. Şimdi testimizi gerçekleştirelim. Kapımızı bir açalım. Şimdi videonun başında hatırlıyorsunuz. Kapının hem hidroliği bozulmuştu, hem basacı bozulmuştu, hem de karşılığı zıngır zıngır sallanıyordu. Şimdi gücümle yükleniyorum. Kapı çok şükür milim bile kıpırdamıyor. Kitlemeyen, kilitlendiği zaman da açılmayan basacımız sorunsuz bir şekilde şu anda açıp kapatıyor kapıyı. Ve hidroliğimize de bakalım Tolga Ustam. Hidroliğimiz de sorunsuz bir şekilde kapımızı kapatıyor. Basacımız sorunsuz çalışıyor. Karşı kanadımız sapasağlam. Kapımız sapasağlam. Sizin de binanızda, bina kapınızda hidrolik arızası, basaç arızası, sallanma, kapı kapanmama gibi sorunlar varsa en uygun fiyata, en iyi işçilikle bu işi çözmek istiyorsanız aşağıdaki linkten ve aşağıdaki numaradan haftanın 7 günü 24 saati bize ulaşabilirsiniz.
Ümit Ustam, bir sorum olacak.
Buyurun Tolga Usta.
Sadece tamir mi yapıyorsunuz diyor müşteriler yorumlarımızda. Özel üretim kapı veya bina kapısı yapıyor muyuz?
Şöyle, kapıya dair ne varsa yapıyoruz aslında. Bizim uzmanlık alanımız kapı. Kapının imalatından tamirine kadar tüm aşamalarını yapıyoruz. Kapımızda sorun varsa sorunumuzu çözüyoruz. Kapımızın dış cephesi bazen güneşten, yağmurdan etkilenebiliyor. Rengi soluyor, Parçalanmaya başlıyor. O kapımızı bina kasası eğer sağlamsa, sadece görünümünde bir problem varsa o kapının kasasını komple söküyoruz. Ön panelini komple sıfır, 10 yıl boyunca güneşe ve yağmura, doğa olaylarına karşı solmama garantili, 10 yıl boyunca renk garantili bir kaplama malzemeyle kapımızı kaplıyoruz. Eğer kasamız da çürüdüyse, kapımız artık kullanılamaz durumdaysa da o zaman kapımızı alıyoruz. Baştan ölçülerini alıp sizin kapınızın ölçülerinde birebir kapı üretiyoruz sizin için. Aynı şey çelik kapınız için de geçerli.
Ümit Usta, burada biz kapı satmamıza rağmen bazı çilingir arkadaşlar gelip kapınızı değiştirin demiş. Biz niye onu demedik?
Çünkü bizim şöyle bir prensibimiz var. Bir sorun varsa, kapıda bir sorun varsa olabilen en uygun bütçeyle, yani kapının eğer kurtarılma şansı varsa, işte hidroliğin kurtarılma şansı varsa, basacın kurtarılma şansı varsa biz öncelikle kurtarma yoluna gidiyoruz. Önce kapımızı tamir etmeye çalışıyoruz ama parça artık ömrünü tamamladıysa mecburen değiştiriyoruz. Aynı şekilde kapı için de geçerli. Şu an bu kapı birçok kişi gelip bu kapıyı değiştirin, bu kapıdan adam olmaz demiş. Ama Tolga Ustam'la birlikte geldik. Burada kapıyı değiştirin demedik. Bu kapıyı biz adam ederiz dedik ve şu anda sorunsuz bir şekilde kapımız açılıp kapanıyor. Evet efendim. Çilingir Merkezi güvenli, huzurlu, mutlu günler diler. Maltepe Cevizli Mahallesi'ndeyiz. Ersin Bey ile birlikteyiz. Ersin Bey bina yöneticimiz. Evet Ersin Bey, kapımız zıngır zıngır titriyordu, açılmıyordu, kapanmıyordu. Şimdiki halinden memnun musunuz? Nasıl?
Evet, son derece memnunum. Kapı deyip de geçmeyin. Gerçekten dışarıdan baktığınız zaman basit gibi geliyor ama işin eline bırakmakta fayda var. Arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Elinize sağlık. İnşallah arızasız bir şekilde uzun bir süre kullanırız. Öyle görünüyor zaten. Gerçekten elinize sağlık. Teşekkürler.
Bizi izleyicilerimize önerir misiniz efendim?
Kesinlikle öneriyorum. Sonuçta bir kere yapılacak bir iş. Kendiniz yaparsanız benim gibi. Daha önce ben kendim yaptım. Pişman oldum. Şu anda daha fazla para ödemiş oldum ama ehline bırakırsanız ustalara uzun süre kullanacağınız bir yöntem olarak görünüyor. Son derece memnunum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim. Evet efendim. Ersin Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Çilingir Merkezi güvenli, huzurlu, mutlu günler diler.